Güzel.
Leak konusunda kalmak gerekirse bir tane daha leaklenmiş acayip bir projen var. Mortal Kombat.
Hangisi?
Vurdum tam yerine, değil mi? <laughs> Öyle baktın şu an.
Aynen.
<laughs>
Senelerin albümü ya o.
O Mortal Kombat yani şu an çıkarsan sanırım milyonlar stream alır ama yine de çıkarmamayı tercih ediyorsun.
Her an her şey olabilir yani. Ama işte şu an onun kendi hayatına yöneldiği bir durum var. Benim öyle.
Yani görüşmüyorsunuz.
Şu an kafaları çok o kısımda değil yani. <clears throat> Yarın bir gün olursa belli olmaz.
Okay.
Ama işte şu an öyle bir durum yok.
Şu an yollarınız ayrıldı o zaman e, Motive'yle.
Aynen yani işte o kendi yoluna gidiyor, ben kendi yoluma gidiyorum. Herkesin işleri iyi. Yani ortada öyle bir şey yapamıyoruz zaten. Samimiyetsiz olur öyle bir şey yapsak.
Aha.
Yani orta bir nokta bulup bir şeyler yapmıyoruz son zamanlarda.
O zaman ama görüşmüyorsunuz.
Yo işte dediğim gibi ben herkesle görüşemiyorum ki buna. Yani öyle bir görüntü vardı ama artık yok çünkü işler çok kişiselleşti yani. Herkes kendi işine bakıyor şu an.
Aynen. Okey, tamam. Yani o albümü onu çok kişi soruyor da unutsunlar yani ama belki bir gün diyorsun şu an ama o durum yok.
Yani unutmalarına gerek yok. Akıllarının bir köşesinde kalsın yani.
Ha, tamam. Güzel bir cevap.
Yarın bir gün belki bir şey olur.
Yarın bir gün.